Allah'ım. Kardeşim arkandayım, görmüyor musun ya birader? Ama Cypher hiç kolsuz.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Swecy, yeni bir YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ejder Vandal'ı satın alıp incelemesini yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz bundan bir önceki videomda çok isyan etmiştim. dört aydır Ejder Vandal gelmiyordu ve sonunda beklediğimiz Ejder Vandal geldi. O kadar Riot'a tiket attık. Gelmedi bir türlü. dört ay oldu. Arkadaşım askere gitti. Askerden gelecek ve sonunda geldi. Şöyle bir satın alalım. Elim ayağım titriyor bu arada. Çok istiyordum Ejder Vandal'ı. Evet, Ejder Vandal'ımızı aldık. Şimdi şöyle bir poligona gidelim. Bir denemesini yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, sonunda Ejder Vandal'ımızı aldık. Ve şu an poligondayız. Denemeye geldik. Birazdan ölüm maçına gideceğiz. Orada da bir deneyeceğiz. Ee, çok bekledim. dört ay gibi bir süreç geçti aradan. <laughs> Çok bekledim. O kadar Riot'a ticket attım. O kadar mail gönderdim. Hani insanlar bir sürü taktik verdi. Şöyle yap dedi gelir dedi. Şöyle yap dedi gelir dedi. Ama hiçbir şekilde gelmedi arkadaşlar. Sürekli V P yükledim Ejder Vandal için. Ee, ne bileyim gittim kendime Anomali Phantom aldım. Bu arada onun da videosu yarın gelecek. Ee, sonra gittim bir daha bir V P yükledim. Onunla kendime Yağmacı Şerif aldım. Gittim bir daha bir V P yükledim. Kendime Yağmacı Vandal aldım. Hani Ejder Vandal gelene kadar neredeyse hesap doldu diyebilirim. <laughs> Şaka maka. Yani şu görünüşe bakar mısınız ya? Görünüş çok bambaşka bir şey arkadaşlar ya. Bambaşka bir şey şu görünüş. Şunun güzelliğine, tatlılığına bakar mısınız? Ya çok güzel ya. Ya ben tahmin ediyorum ki hani Valorant oynayanların yüzde yetmişi Ejder Vandal'a bayılıyordur ya. Kesinlikle. Şöyle bir alıştırmada birkaç tane bot vuralım. Ondan sonra arkadaşlar ölüm maçına gidelim. Ejder Vandal'ımızı bir deneyelim bakalım. Hani şu mermi değiştirirken şu efektlere bakar mısın ya? Şuna bak ya. Çok güzel ya. Arkadaşlar Ejder Operatörü de almayı planlıyorum yakın zamanda. Ejder Frenzy de almayı planlıyorum. Ejder Bıçı alsam mı almasam mı bir kararsızım. Ee, sizce alınır mı alınmaz mı yorumları yazarsanız çok mutlu olurum. Şu anda Deli Pop üçü bekliyorum. Deli Pop üçe bayılıyorum bu arada ya. Ejder Vandal'la ikisi bildiğiniz bal kaymak gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi de geçelim şöyle bir ölüm kalım maçımıza, D M'mize. Ondan sonra videomuzu kapatalım.
İletişim kurarsak kazanırız.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi göreyim sizi.
Kardeşim daha bir dur bismillah ya. Birader.
Yok ol.
Arkadaşlar bir saniye. Oo kardeşim ne bu tantana ya. Tek tek. Arkadaşlar arkadan vurmayın. Arkadan vurmayın. Arkadan vurmayın.
Ezip geçiyor.
Lan sen nasıl ölmezsin?
Bitti gitti.
Ama kardeşim böyle olmaz ki ya. Böyle sürekli bir arkalama çabası. Sevgili arkadaşlar tek tek lütfen.
Yürü git.
Yani arkadaşlar demem o ki çok güzel bir skin. Bana göre vandallardan en sevdiğim skinlerden bir tanesi Ejder Vandal. Hani herkes diyor Ejder'le vuramıyorum falan diyor ama
Söndü.
bana göre Ejder en iyisi. Hani yağmacıyı falan geçtim, Asil Vandal'ı geçtim, en iyisi Ejder Vandal. Ama kardeşim öyle de vurulmaz ki ya. Biz insan değil miyiz ya? Bakkal amca. Merhaba Cypher. Merhaba Sova. Ama kardeşim ayıp ya. Çocuk öldü.
Allah'ım. Kardeşim arkandayım, görmüyor musun ya birader? Ama Cypher hiç kolsuzluk. Allah kahretsin, yine öldük. Yine öldük. Arkadaşlar bir saniye.
Rahat asker.
Acaba yüz yirmiden sonra bu mermiler nereye gidiyor arkadaşlar ya? Orada bir kardeşi gördüm. Ama arkadaşlar yani her tarafından geliyorsunuz. Oo birader.
Böyle inersin.
Merhaba canım.
Düşman yerde.
On öldürme kaldı.
Ama Omen'cim ya. <laughs> Rekabet ediyoruz kardeşim ya. Ölüm maçı bu. Şu mermi değişişinin güzelliğine bakar mısın? Oradan bir kardeş geliyor. Aramıza veda ediyor.
Beş öldürme kaldı.
Ama arkadaşlar yani bu şekilde olmaz ya.
Ezip geçiyor.
Demek şerif oynamak istersin. Ha gel.
Bir öldürme kaldı.
Dönüp vursaydım ona çok güzel olurdu ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Ee, Ejder Vandal'ımızı aldık. Allah isteyen herkes nasip eylesin inşallah. Bu güzel ejder skinli, vandal skinli. Diğer videolarla görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz.